Mekke'nin kara yüzlü adamları bize ve Allah Resulüne aleyhissalatü vesselam saldırdı. Kimi Allah Resulü'nü itekliyor, kimi onun cübbesini çekiyor, kimi üzerine çöreklenmiş ona vuruyordu. Biz ise elimiz kolumuz bağlı hiçbir şey yapamadan sadece olanları seyrediyorduk. Bir anda baktık ki cübbesi rüzgarda savrulan ama gelişi ile etrafa izzet saçan biri bize doğru yaklaşıyor. Gelenin kim olduğunu merak etmiştik. O, yiğitçe yürüyen, naif bedeni ile o gün aslan kesilen Hazreti Ebubekir'den başkası değildi. Bugün sizinle beraber dört büyük halifenin hayatımıza yön verecek bazı hayat kesitlerini alacağız. İlk olarak Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem can dostu, ikinin ikincisi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Hazreti Ali radıyallahu anh Küfe'de halife iken İslam'ın destanlar yazdığı o ilk günlere şahit olmayan genç nesle söyleyin bakalım insanların en cesuru kimdir diye sormuştu. Soruya muhatap olan o günün Müslümanları cesaret deyince akıllarına hep Hazreti Ali geldiği için ente ya emirul müminin, sensin ey müminlerin emiri demişlerdi. Hazreti Ali hayır ben değilim. İnsanların en cesuru Ebu Bekir'dir demişti. Neden Hazreti Ebubekir olduğunu merak eden o bakışları görünce Hazreti Ali radıyallahu anh anlatmaya başlamıştı. Bizler iman eden bir avuç kardeşimizle beraber daha nübüvvetin ilk günlerinde Kabe'de namaz kılıyorduk. O anda Mekke'nin kara yüzlü adamları bize ve Allah Resulüne aleyhissalatü vesselam saldırdı. Kimi Allah Resulü'nü itekliyor, kimi onun cübbesini çekiyor, kimi üzerine çöreklenmiş ona vuruyordu. Biz ise elimiz kolumuz bağlı hiçbir şey yapamadan sadece olanları seyrediyorduk. Bir anda baktık ki cübbesi rüzgarda savrulan ama gelişi ile etrafa izzet saçan biri bize doğru yaklaşıyor. Gelenin kim olduğunu merak etmiştik. O, yiğitçe yürüyen, naif bedeni ile o gün aslan kesilen Hazreti Ebubekir'den başkası değildi. Koşa koşa geliyor, kendisine engel olanları bir bir deviriyor ve Kabe'nin duvarlarında yankılanan bir adamı sadece Rabbim Allah'tır dediği için mi öldüreceksiniz sözünü haykırıyordu. Bu sözleri en gür sedası ile haykıran Hazreti Ebubekir kendini o anda Mekkelilerin saldırılarına muhatap olan Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam üzerine attı. Bu sefer o kara yüzlü adamlar Efendimiz'i bırakıp Hazreti Ebubekir'i ortalarına aldılar ve başladılar onu dövmeye. Yumruklar, tekmeler, hakaretler havada uçuşuyordu. Ukbe bin Ebi Muayt öfkesini alamamış, Hazreti Ebubekir'i yere düşürmüş, göğsünün üzerine oturmuş, eline aldığı ayakkabı ile onun yüzüne yüzüne vurmuştu. Ağzı gözü burnu dağılan Hazreti Ebubekir acılara daha fazla dayanamadı Ve oracıkta bayıldı. O anda kabilesi Beni Teym olaydan haberdar olmuş ve gelip Hazreti Ebubekir'i onların elinden kurtarmıştı. Her tarafı kan revan içerisinde ve baygın olan Hazreti Ebubekir'i evine taşıdılar. Hazreti Ebubekir'in o gün için Müslüman olmamış annesi Selma binti Sahır oğlunu o halde görünce feryat ve figan etti. Gözyaşları içerisinde oğlunun kanlarını temizledi ve baygın olan oğlunun uyanmasını bekledi. Nice zaman geçtikten sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gözlerini açtı. Biraz kendine gelir gibi oldu. Uyanır uyanmaz ağzından çıkan ilk önce ma fuile bi Resulullah, Allah Resulüne ne oldu sözü çıktı. Hazreti Ali'nin nübüvvetin ilk yıllarında yaşadığı ve yıllardır unutamadığı bu tablo Hazreti Ebubekir'in Efendimiz'e nasıl bir sevgiyle, nasıl bir muhabbetle bağlandığının bir örneğidir. O gün daha iman şerbetini içmemiş annesi, kanlar içerisinde baygın bir halde olan oğlunun uyanır uyanmaz ilk sözünün Efendimiz olmasına biraz hiddetlenmiş ve demişti ki, bırak Muhammed'i de biraz su iç, biraz yemek ye, kendine gel. Yoksa iyileşemeyeceksin. Hazreti Ebubekir o anda da sevdasına uygun bir söz söyledi. Vallahi anacığım, Resulullah'ın nasıl olduğuna dair bir haber almazsam, onun selamette olduğunu şu gözlerimle görmezsem ne bir yudum su içeceğim ne bir lokma yemek yiyeceğim. Selma binti Sağır ne kadar ısrar ettiyse oğlunu ikna edemedi. Bunun üzerine annesi Ümmü Cemil'in yardımıyla yaralı olan oğlunu Darul Erkam'a, Efendimiz'e doğru taşıdı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebubekir'i karşısında görünce dayanamadı ve gözyaşlarına boğuldu. İki sadık dostun o buluşması sırasında Efendimiz aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebubekir'e niye bu halde kendini zora sokup geldin dedi. Hazreti Ebubekir ise ya Resulallah beni boşver de sen şu kapının arkasında duran annem için dua et. Dua et de Allah ona hidayet nasip etsin dedi. O anda o mübarek eller dua için havaya kalktı ve daha eller kapanmadan Selma imanın anahtarı olan o kutlu kelimeleri ikrar etti. Hazreti Ebubekir'in Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam olan sevdası annesinin imanına da vesile oldu. Hazreti Ebubekir'in Efendimizle olan hicret yolculuğu. Hazreti Ebubekir'in Efendimiz'e duyduğu sevginin en güzel tablolarından birisi de hiç şüphesiz hicret yolculuğu sırasındadır. on üç yıllık zorlu Mekke hayatı sonrası Allah Celle Celaluhu Yesrib'i müminlere imanın bir yatağı olarak bahşedince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tüm Müslümanlara hicret için izin vermişti. Geriye bir avuç mümin kalmıştı. Kalanlar içerisinde Hazreti Ebubekir de vardı. O ne zaman hicret için izin istese Efendimiz bekle ey Ebubekir, Allah sana belki daha hayırlısını nasip edecek diyordu. Sabırlar tükeniyor, beklemekten insanlar yoruluyordu.
İşte böyle bir zaman diliminde her gün ikindi vakti Hazreti Ebubekir'in evini şenlendiren Efendimiz aleyhissalatü vesselam o gün o eve öğlen vakti gitti. Alışılmış vaktin dışında Efendimizin o haneye gidişi hane sahibi olan Hazreti Ebubekir'i heyecanlandırdı ve Hazreti Ebubekir o anda gözyaşlarına boğularak tek bir cümleyi zorlukla söyleyebildi. Yol arkadaşlığı mı ya Resulallah? Efendimiz aleyhissalatü vesselam evet, yol arkadaşlığı dedi. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir daha da sevindi ve sevincinden gözyaşlarına hakim olamadı. Bu tabloya şahit olan Hazreti Ayşe validemiz şöyle demiştir. O güne kadar bir insanın sevincinden böylesine ağladığını görmemiştim. Neye seviniyor, neye ağlıyordu Hazreti Ebubekir? Hicret yolunda Efendimiz'e arkadaş olmak ne demekti? Başına yüz deve konmak demekti. Ölü ya da diri Medine'ye varmadan tutuklanmak demekti. İşkence demekti. Ölmek demekti. Bir insan işin sonunda ölüm olan bir yolculuğa nasıl sevinir? Eğer o insan yolculuğa çıkacağı insanı ölümüne bir sevda ile severse ve gerçek bir sevgi ile ona bağlanmışsa elbette böyle sevinir. Çünkü sahabenin sevdası, Hazreti Ebubekir'in sevdası ölümüne bir sevdaydı. Hazreti Ebubekir'i de sevindiren sevdiğinin yolunda ölmek, yani ölümlerin en güzeli olan şehadet imkanını yakalamasından başka bir şey değildi. Sevr mağarasında üç gün üç gece kaldılar. Dağdan aşağı inip Yesrib'e doğru yola koyulduklarında Hazreti Ebubekir bir öne geçiyor, bir arkaya, bir sağa geçiyor, bir sola. Bir türlü yerinde durmuyor. Duramıyordu. Efendimizin etrafında halkalar çizerek yürüyordu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebubekir'in bu yürüyüşüne bir anlam veremedi ve sordu. Ey Ebubekir, neden yanımda yürümüyorsun da etrafımda halkalar çizip duruyorsun? Senin yerin benim sağım iken seni böyle yürümeye iten şey nedir? Hazreti Ebubekir dedi ki, Ya Resulallah, düşünüyorum ve diyorum ki ya birden sana önden bir saldırı olsa hemen önüne geçiyorum. Sana değil bana gelsin diye. Sonra ya arkadan saldırı olsa diye düşünüyor, arkana geçiyorum. Ya sağdan ya soldan olsa deyip sağa sola geçiyorum. Sana bir şey olmasın da bana olsun diye böyle yürüyorum. Bu sözler karşısında Efendimiz aleyhissalatü vesselam çok duygulandı, gözleri doldu ve dedi ki, beni çok mu seviyorsun ey Ebubekir? Hazreti Ebubekir, evet ya Resulallah, çok hem de çok seviyorum. Öyle ki senin için gözümü kırpmadan ölecek kadar seni seviyorum diye cevapladı. Efendimiz aleyhissalatü vesselam daha da duygulandı ve ey Ebubekir, şimdi sen benim yerime ölür müsün? Ölümü göze alabilir misin diye sordu. Hazreti Ebubekir en ufak bir tereddüde kapılmadan evet ya Resulallah, senin için seve seve ölürüm dedi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ailesine ve yakınlarını ona hatırlatarak peki neden benim için ölümü göze alırsın diye sorunca Hazreti Ebubekir dedi ki Ya Resulallah, eğer ben ölürsem sadece babam Ebu Kuhafe'nin evi ağlar. Ama sen ölürsen, sana bir şey olursa bu ümmet ağlar. Bu din ağlar, varlık aleminin tamamı ağlar. Sen değil, ben senin yolunda ölmeliyim. İşte Ebu Bekirce sevgi, işte gerçek muhabbet. Şimdi sıra Hazreti Ebubekir'in sevdasında. Söz Hazreti Ebubekir'in muhabbetinden ve sevdasından açılınca kolay kolay bitmez. Mekke fethedilmiş, şirkin beli bir daha doğrulmamak üzere o topraklarda kırılmıştı. O gün Hazreti Ebubekir yaşı seksenlere merdiven dayamış, gözleri artık görmez olmuş, babası Ebu Kuhafe'yi ikna etmiş ve Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam huzuruna imanını ikrar etmek üzere getirmişti. Efendimiz aleyhissalatü vesselam yaşlı babanın gelişini görünce, "Ey Ebu Bekir, neden yordun babacığını? Onu getirmeseydin de biz onun ayağına gitseydik" dedi. Hazreti Ebubekir yine kendisine yakışan bir cevapla, "Hayır ya Resulallah, eğer biri birinin ayağına gidecekse elbette o birileri siz değil biz olmalıyız. Siz babamın ayağına değil, babam sizin ayağınıza gelmelidir." Bu konuşmanın ardından baba Ebu Kuhafe şehadet cümlelerini ikrar ederek iman etti. Onun iman edişine Efendimiz aleyhissalatü vesselam öyle bir sevindi ki mübarek yüzünde tebessümler belirdi. Efendimiz yıllar yılı babasının iman etmesi için çırpınan Hazreti Ebubekir'in de çok sevindiğini zannederek onu tebrik etmek için döndüğünde şaşırıp kaldı. Çünkü Hazreti Ebubekir olduğu yere çömelmiş, gözlerinde yaş, yüzünde derin bir hüzün, hıçkırıklar içerisinde ağlıyordu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam sadık dostunu bu halde görünce oldukça şaşırdı. Hazreti Ebubekir'i kollarından tutup kaldırırken o gözyaşlarının nedenini sordu. Ey Ebubekir! Babanın imanla sevinecekken, yüzünde güller açıp Rabbine şükredecekken bu ne hal? Neden bu üzüntü ve neden bu gözyaşı? Sizce niye ağlıyordu Hazreti Ebubekir? Nedir onu böyle bir zeminde gözyaşlarına mahkum eden şey? O anda Hazreti Ebubekir bir taraftan gözyaşlarına hakim olmaya çalışıyor, bir taraftan da şöyle diyordu. Ya Resulallah, yıllar yılı babamın hidayet ermesi için Rabbime dua dua yakarıp durdum. Onun imana ermesi için her şeyimi feda etmeye razıydım. Biliyorum ki sen de benim bu hislerimin aynısını amcan Ebu Talip için duyuyordun. Ama ne yapayım ki ben umduğuma kavuştum, sen ise mahrum kaldın. Ben senin arzuladığın şeye kavuşamadığın için ağlıyorum. Babamın iman etmesi aklıma bunları getirdi de onun için ağlıyorum. Bu sözler karşısında Efendimiz de gözyaşlarını tutamadı ve orada ağlamaya başladı. Seven sevdiklerinin sevdiklerini de sever ilkesinin Ebubekir'in hayatındaki yansıması.
Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın vefatı sürecinde Hazreti Ebubekir'in duruşu. Hazreti Ebubekir, Efendimiz aleyhissalatu vesselam hayattayken on yedi vakit namaz kıldırmıştı. Bu on yedi vakitten birinde Efendimiz de ona uymuş, onun cemaatinden olmuştu. Günler pazartesi olduğunda sabahın erken saatlerinde Efendimiz'de bir iyileşme belirtisi ortaya çıktı. Herkes sevindi. Resulullah sağlığına kavuştu diye herkes birbirine müjde verdi. Hazreti Ebubekir, Efendimizin iyi halini görünce günlerdir gitmediği evine gitmek için izin istedi. Efendimiz de izin verdi. Hazreti Ebubekir, Sunuh denen yerdeki evine doğru yürürken Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın sesiyle bir anda Medine'ye inledi ve Efendimiz aleyhissalatu vesselam Refik-i Ala'ya doğru yürüdü. Sahabe ne yapacağını şaşırdı. Yüreklerindeki derin muhabbet muvazene terazisini alt üst etti. Hazreti Ömer kılıcını havaya kaldırdı ve her kim Resulullah'ın öldüğünü söylerse bu kılıçla başını koparırım. Hayır, o ölmedi. Hazreti Musa gibi Rabbi ile buluşmaya gitti. Bir daha gelecek ve tüm münafıkların başını koparacak dedi. Hazreti Osman ise bir yere yığılıp kalmıştı. Üzüntüsünden onu bir titreme almıştı. İki üç kişi ancak teskin edebilmişti. Hazreti Ali radıyallahu anh hücre-i saadette bir köşede hiçbir şey demeden durmuş, derin bir sarsıntı geçirmişti. İşte böyle bir anda salabet lazımdı, celadet lazımdı, bir dağ gibi olmak lazımdı. O dağ Hazreti Ebubekir olacaktı. Koşa koşa geldi. Girdi hücre-i saadete. Efendimizin aleyhissalatu vesselam mübarek yüzündeki örtüyü kaldırdı. Alnından öptü. Sağlığında güzeldin ya Resulallah, vefatında da güzelsin dedi. Sonra dışarı çıktı. Ey insanlar! Her kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o ölmüştür. Her kim Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah el-Baki ve el-Hay olandır. Sonra Ali İmran suresinin yüz kırk dördüncü ayetini okudu. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de nice peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür ya da öldürülürse gerisin geriye mi döneceksiniz? Kim böyle geri dönerse Allah'a hiçbir şekilde zarar vermiş olmayacaktır. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Bu ayet Hazreti Ebubekir'in dilinden dökülünce bir anda ortalığı sükunet kapladı. Sarsıntı içerisinde olanlar kendilerine gelmeye başladı. Diyor ki Hazreti Ömer, o güne kadar o ayeti defaatle okumamıza rağmen ayet o gün nazil olmuş gibi bize geldi. Hazreti Ebubekir o büyük dirayetiyle içi kan ağlamasına rağmen İslam toplumunu böyle teskin etmişti. Bu yüzden Efendimiz aleyhissalatü vesselam vefatına yakın bir gün ashabına şöyle hitap etti. Her kimin bize bir iyiliği dokunmuşsa onun karşılığını mutlaka vermişizdir. Ebu Bekir hariç. Onun bize çok iyiliği dokunmuştur. Onun mükafatını kıyamet gününde mutlaka Allah verecektir. Ebu Bekir'in malının bizi faydalandırdığı kadar hiç kimsenin malı bizi faydalandırmamıştır. Eğer bir dost edinseydim mutlaka Ebu Bekir'i dost edinirdim. Dikkat edin, sizin peygamberiniz Allah'ın dostudur. Adalet ve merhamet timsali Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh nasıl iman etti? Efendimiz aleyhissalatü vesselam gece geç saatlere kadar Kabe'nin yanında ibadet ediyordu. Hazreti Ömer orada olduğunu fark edince Kabe'nin duvarının yanına gizlice Efendimiz'e yaklaştı. Efendimiz Kur'an okuyordu. Ne yapıyor bu şair diye içinden geçirdi. Tam o sırada Kur'an ayeti cevap verdi. Bu Kur'an bir şairin sözü değildir. Ne kadar da az iman ediyorsunuz. Korktu Ömer. Şair dedik, beni duymadan bana cevap verdi. Bu kalbimi mi okuyor yoksa acaba kahin midir? Bu sefer bir sonraki ayet cevap verdi. Bu kahin sözü de değildir. Ne de az tefekkür ediyorsunuz. Bu içimi mi okuyor yoksa bu sözleri uyduruyor mu diye içinden geçiriyordu. Bu sefer de bir sonraki ayet ise şöyle çarpıyordu yüzüne hakikat. O alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Eğer bu Kur'an'ı Muhammed uydursaydı onu can damarından yakalardım. Ömer dehşete kapılıyordu. Kaçıp gidiyordu oradan. Ama iman orada kalbini yoklamaya başlamıştı. Hazreti Ömer'in heybeti. Bir defasında Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yanına gitmişti. Allah Resulü'nden bir şeyler istemek için orada bulunan hanımları Hazreti Ömer'in sesini duyduklarında hemen kalkıp perdenin arkasına saklandılar. Hazreti Ömer içeri girdiğinde Resulullah aleyhissalatü vesselam tebessüm ediyordu. Hazreti Ömer, Allah sizi hep güldürsün ya Resulallah. Niçin tebessüm ettiniz dedi. Fahri kainat Efendimiz, şu benim yanımda olanlara şaşarım. Senin sesini işitince perdenin arkasına koştular buyurdular. Hazreti Ömer radıyallahu anh, ya Resulallah onların sizden daha çok çekinmeleri gerekir. Siz buna daha layıksınız dedi. Sonra da kadınlara seslenerek, ey nefislerinin düşmanları, Allah Resulü'nden çekinmiyorsunuz da benden mi kaçıyorsunuz diyerek onlara çıkıştı. Kadınlar, evet sen Allah Resulüne göre çok sertsin dediler. Resulullah aleyhissalatu vesselam, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki şeytan sana yolda rastlamış olsa mutlaka yolunu değiştirir buyurdular. Hazreti Ömer'in yüzüğündeki yazı. Yüzüğünde nasihatçı olarak ölüm kafidir ey Ömer yazıyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh iman ettiği ilk günleri şöyle anlatır. Müslüman olup da eza ve cefa çekmeyen, Mücadele etmeyen kimse yoktu. Ancak bana kimse dokunamıyordu. Kendi kendime dedim ki Müslümanlar çeşitli musibetlere uğrarken ben selamette kalmak istemem. İslam'a girdiğim gece düşündüm. Mekke müşriklerinden Hazreti Peygamber'e karşı düşmanlıkta en aşırı giden kim ise gidip ona Müslüman olduğumu söylemeye karar verdim. Sabah olduğunda Ebu Cehil'in kapısını çaldım. Kapıya çıktı. Hoş geldin ey Ömer. Ne haber getirdin dedi. Ben Allah'a ve Resulüne iman edip onun getirdiği bütün şeyleri tasdik ettiğimi sana haber vermeye geldim deyince lanet ederek kapıyı yüzüme çarptı. Daha sonra Hazreti Ömer Kureyş'in azılı müşriklerinden dayısı Velid bin Mughire'ye ve iki müşriye daha giderek bu güzel haberi vermiş. Fakat onlardan hiçbiri kendisine bir şey yapmaya cesaret edemeyerek kapıyı yüzüne çarpmış, meyus bir şekilde evlerine çekilmişlerdi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle der. Hazreti Ömer'in Müslüman olması bir fetih, hicreti bir yardım, halifeliği de bir rahmet idi. Ömer Müslüman oluncaya kadar Kabe'nin yanında açıktan namaz kılamazdık. O Müslüman olunca Kureyş müşrikleriyle mücadele etti. Onlar da bizi serbest bıraktılar. Böylece orada namaz kılabildik. Hazreti Ali şöyle der. Bildiğim bütün muhacirler gizli olarak hicret etmişlerdir. Lakin Ömer bin Hattab bundan müstesnadır. O hicret edeceği zaman kılıcını kuşandı, yayını omuzuna astı ve oklarını ve mızrağını eline aldı ve Kabe'ye gitti. Kureyş müşriklerinin ileri gelenleri o esnada Kabe'nin yanında bulunuyorlardı. Hazreti Ömer Kabe'yi yedi defa tavaf ettikten sonra onların yanına vardı ve müşriklere meydan okudu. İşte ben de Medine'ye gidiyorum. Hanımını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyenler peşime düşsünler. Şu vadinin arkasında karşıma çıksınlar. Ancak hiç kimse peşine düşüp onu takip etme cesaretini gösteremedi. Hazreti Ömer'in en korktuğu şey neydi? Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir gün Hazreti Ömer'in yanına gitmiştim. Evindeki bir kütüğün üzerine oturmuş, sıkıntı içinde kendi kendine söyleniyordu. Yaklaştım ve seni üzen nedir ey müminlerin emiri dedim. İşte şudur diyerek eline işaret etti ve idareci iken yanlış işler yapmaktan korktuğunu belirtti. Hazreti Huzeyfe, bu mu seni üzen şey? Vallahi yanlış bir iş yaptığını gördüğümüzde seni düzeltiriz dedim. Kendisinden başka ilah olmayan Allah hakkı için benden yanlış bir hareket zuhur ettiğinde hakikaten beni düzeltir misiniz diye sordu. Kendisinden başka ilah olmayan Allah hakkı için senden yanlış bir hareket gördüğümüzde seni mutlaka düzeltiriz cevabını verdim. Buna çok sevindi ve Allah'a hamdolsun ki sizin içinizde Muhammed aleyhisselatu vesselamın ashabından yanlışımı gördüğünde beni düzeltecek kimseler var etti dedi.
Hazreti Ömer'in halife olduğu dönemdeki hassasiyeti nasıldı? Hazreti Ömer geceleri Medine sokaklarında gezer, halkın durumunu kontrol eder, eksik ve problemleri tespit ederdi. Hazreti Ömer'in yardımcısı Eslem radıyallahu anh şöyle anlatır. Hazreti Ömer ile birlikte bir gece Medine'nin kenar mahallelerinde dolaşırken çadırın içinde bir kadın gördük. Çocuklar etrafında ağlaşıyorlardı. Ocakta su dolu bir tencere vardı. Ömer radıyallahu anh çocukların niçin ağladığını sordu. Kadın açlıktan diye cevap verdi. Hazreti Ömer üstelik tencerede çocukları avutmak için sadece su kaynadığını ve kadıncağızın uyutana kadar yavrularını böyle oyaladığını öğrenince kendini tutamayarak ağladı. Derhal zekat mallarının bulunduğu ambara gitti. Bir çuval un ve muhtelif gıda malzemeleri alarak sırtına yüklendi. Çuvalı ben sırtlanmak istedim. Fakat Hazreti Ömer, ey Eslem, ben yükleneceğim. Çünkü çocukların hesabı ahirette benden sorulacak dedi. Kadının evine vardığımızda yemekleri pişirme işini de üzerine aldı. O bir taraftan tencereyi karıştırıyor, bir taraftan da ateşi üflüyordu. Hatta dumanların sakallarının arasında girip çıktığını görüyordu. Bu şekilde yemeği pişirdi. Sonra yemeği kendi elleriyle çocuklara yedirmeye başladı. Çocuklar doyunca geri çekilerek karşılarına oturdu. Bir aslan kadar heybetliydi. Bir şey söylemeye çekindim. Çocuklar oynaşıp gülüşünceye kadar bu şekilde durdu. Sonra kalktı ve ey Eslem, onların karşısında niçin oturdum biliyor musun? Onları gördüğümde ağlıyorlardı. Güldüklerini görmeden ayrılmak içime sinmedi. Onlar gülümsemeye başlayınca içim rahatladı dedi. Bu bölümde Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh sahabe efendilerimizi konuştuk. Bir sonraki bölümde Hazreti Osman ve Hazreti Ali'yi konuşacağız.